Günaydın. Bir tık geç kaldım ama ben matematikle başlıyorum. Bugün 7 saat çalıştım. Dışarıdaydım biraz. Hocamla buluşmuştum. Eski bir hocamla. O yüzden biraz uzun sürdü. Zaten çok misafir vardı evde. Başta planım kütüphaneye gitmekti ama gidemedim işte buluştuğum için. O yüzden şimdi neler yaptığımı anlatayım o 7 saatte. Önce dolaşım sistemini ben tekrar ettim. Yarın da işte videosunu falan belki dinleyip, yani videosunu dinlememe çok gerek yok aslında ama tamamen ezberlerim yarın. Sonraki günde testini çözerim. Buradan da tekrarım vardı. Ne vardı ya bugün? Ha, asal sayılar mı vardı? Evet. Asal sayıları yaptım bugün tekrar olarak. Zaten birkaç soru vardı. Çok fazla yoktu. Bu öyle bitti. Sonra buradan permütasyon vardı. Permütasyondan yine devam ettim. Bir iki test bir şey kaldı. Yarın biter muhtemelen. Buradan da bir boyutta sabit ivmeli hareketten bayağı ilerledim. 3-4 saat zaten ona gitti. Öyleydi bugün. Yapacak bir şey yok. Yarın daha iyi olmayabilir. Doğru. Evet. Kardeşimin toplantısına gideceğim. Bir de daha iyi olmayabilir. <laughs> Tamam, böyleydi. Görüşürüz.